Merhabalar arkadaşlar, SERMİNCE kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel böyle nefis toplar yaptık. Kimisinin dışını Hindistan ceviziyle, kimisinin dışını çikolatayla kapladık. İçleri gerçekten çok sağlıklı. O yüzden videoyu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hem çok az malzemeyle hem de böyle çok sağlıklı ve tatlı toplar yapabilirsiniz. İftar sonrası için de çok güzel bir alternatif. Hadi hep birlikte videoya geçelim.
Evet, şimdi size sadece üç malzeme gerektiren e, iftar sonrası çok kolay yapabileceğiniz tatlımız için malzemeleri gösteriyorum arkadaşlar. Biz böyle incirlerimizi suda beklettik. Yaklaşık bir buçuk saat kadar sıcak suda yirmi adet kuru inciri beklettik. Onun dışında biz içerisine fındık koyacağız ama içerisine hiçbir şey koymamayı da tercih edebilirsiniz. Veya badem, ceviz gibi şeyler de koyabilirsiniz. İncirlerimizle birlikte blenderdan geçirmek için kakaomuz var, iki yemek kaşığı. Bir de biz üzerine şöyle benmari usulü eriterek çikolatalarımızı, e, çikolatalara bulayacağız üzerlerini. Fakat dilerseniz Hindistan cevizi vesaire de kullanabilirsiniz. O şekilde çikolata da koydum oraya. Belki başka türlü de bularım. Şimdi incirleri küçük küçük dilimlere ayıracağım. Çünkü blenderdan geçirirken blenderın zorlanmaması açısından. Siz de dilimlemeyi tercih edebilirsiniz. Daha sonra incirlerle kakaomuzu zaten blenderdan geçireceğiz. Bunu söylemiştim. Ben şimdi incirleri doğradıktan sonraki aşamaları size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Doğramaya başlayayım.
Evet arkadaşlar, şimdi incirlerimizi tamamen doğradım. Üzerine de iki yemek kaşığı kakaomuzu ilave ettim. Gördüğünüz gibi şu şekilde tamamen kapladı. Kakaolardan aralara da serptim, karışması daha kolay olsun diye. Şimdi bunları blenderize edeceğim. Ardından hep birlikte nasıl toplar yaptığımıza birlikte bakacağız.
Gördüğünüz gibi incirlerimi kakaomla çektirdim. Yanına bir kase su aldım. Bu bir kase suyla elimi ıslatacağım. İncirimden, iç harcımdan açacağım elime. Sonrasında ortasına fındık koyacağım ve üzerine yağlı kağıt koymuş olduğum tepsime bunları koyacağım. Dolapta bekleteceğim arkadaşlar. Soğuyacaklar ki üzerleri daha düzgün kaplansın ve o yapışkan kıvamını e, yitirsin diye dolapta bekleteceğiz. Şimdi aşamayı da zaten yaparken size tekrar gösteriyor olacağım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle elimde e, incirli ve kakaolu harcı açıyorum. İçerisine bir fındık koyup kapatıp, kapatması tabii ki birazcık e, yumuşak bir kıvam ama donduracağız bunu zaten. Donduracağız derken yani soğutacağız, onu söylemiştim. Şu tarafta suyumuz var. Şuradan suyumuza elimi batırıyorum ve görüyorsunuz bir sürü zaten yaptık. Daha da yapmaya devam edeceğim. Yağlı kağıt üzerine koyduğum toplarımı buzdolabında beklettikten sonra süsleme aşamasına geçeceğiz hep birlikte. Evet, görüyorsunuz tüm toplarımız hazır. Şimdi bunları buzdolabına veya dondurucuya da atabilirsiniz. Ee, daha kısa süre bekletmek istiyorsanız dondurucuda bekletip soğumalarını, daha ele az yapışır hale gelmelerini sağlayabilirsiniz. Ben de dondurucuda biraz bekleteceğim, bir on beş yirmi dakika kadar. Ee, eğer ki alt katta bekletecekseniz, yani buzdolabının normal soğutma kısmında bekletecekseniz de yine bir yarım saat kırk beş dakika bekletmenizi tavsiye ederim. Zaten elinizle bakarak kontrol edersiniz. Sonrasındaki aşamaları bekleme süremiz dolduktan sonra geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, çikolatalarımı benmari usulü eritmek üzere koydum. Dondurucuda incirli toplarımızı beklerken bir yandan da benmari usulü çikolatamız oluşsun diye bunları böyle bu şekilde koyduk. Şimdi hem çikolatamız erisin hem de incirli toplarımız birazcık donsun. Ondan sonra sizlerle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim incirli toplarımız ve benmari usulü çikolatamız hazır. Ee, şimdi şöyle çatalımızla, çatalımızı da çikolatanın içine koymuşuz. Şöyle çatalımızla toplarımızdan alıyoruz. Daha sonra çikolataya bulayıp tepsimizin üzerine yağlı kağıdımızı serip telimizi koyduk. Şu şekilde bunları telin üzerinde bekletebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi toplarımızın son hali bu şekilde. Şimdi yemek için biz de sabırsızlanıyoruz. Gerçekten çok nefis gözüküyorlar. Ama önceden de tadını bildiğim için gerçekten tavsiye edebilirim. Denemenizi kesinlikle deneyip aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz.